Risale-i Nur sohbetleri düzenlemek e, suç mudur şu anda Türkiye'de?
Ceza kanunu anlamında söylüyorsanız suç değil ama uygulama açısından değişiyor. Yani e, bu muhataplara göre değişen bir şey. Burada ortada bir kere şunu söylemek lazım. Yani burada bir yargısal bir faaliyet falan yok yani. Adamlar, adamlar dediğimiz işte Malatya Emniyeti, terörle mücadele şubesinde çalışanlar. Çok da güzel bir kurgu yapmışlar. Dediğiniz gibi on bir tane lokasyondan bahsediyoruz. dokuz kişi alınmış ama bir video falan hazırlamışlar. Çok görkemli. Ne yapmışlar? X dediğiniz gibi Twitter'da sohbetlere katıl, Risale-i Nur sohbetlerine katılmasını uluslararası bir operasyon olarak göstermişler. İnsanlar sohbet dinlemişler yani. O sohbete katılanların ve sohbete, sohbeti organize edenlerin terörist olduğuna kim karar veriyor? Kendileri karar veriyor. Yani diyorlar ki zaten söylemleri de hep öyle. İşte Nurullah Albayrak'la ilgili ortada bir yargılama yok. İsnat edilen suçlamalar terörle alakalı değil. Diyorlar ki bu bizim açımızdan terörist. O terörist dedikten sonraki her faaliyeti terör faaliyeti oluyor. Yani biz şu an mesela e, normal YouTube'da açmışız bir program yapıyoruz. Hukuki anlamda değerlendirmelerde bulunuyoruz. Yani değerlendirmelerimizde de aslında suç isnat edilecek herhangi bir şey yok. Ama bize diyor ki terör faaliyeti yürütüyor. Aynı şekilde orada da yani Risale-i Nur okuma tabii ki özünde suç değil ama e, kimin okuduğuna göre değişiyor, ne, nerede okuduğuna göre değişiyor, ne zaman okuduğuna göre değişiyor. Şu anda öyle bir değerlendirme yapmışlar. Yani Kur'an Kur'an tefsiri, Kur'an okunması, sohbet yapılması, sohbet toplantılarına katılması ve şöyle bir şey ya, aleni yapılan bir şey. Yani bu gizli yapılan da bir şey değil. Öyle, öyle olmuyor mu yani? Twitter'daki o sohbet odaları aleni, herkesin katılabildiği odalar diyebiliyorum. Orada herkesin katılabileceği yere katılıyorsunuz, Risale dinliyorsunuz veya Kur'an dinliyorsunuz, Kur'an tefsiri dinliyorsunuz. Ee, ortadaki ortadaki suçlama Risale-i Nur okunması, işte Kur'an tefsiri yapılması ama bunu insanlara söylediğimizde şöyle diyebilirler. Ya Risale-i Nur okumak suç değil ki. Kur'an tefsiri dinlemek suç değil ki. Herhangi bir sohbet ortamına katılmak suç değil. Ya bunu böyle ifade edebilirler ama realite böyle. Bunu şöyle, şundan dolayı söylüyorlar. Yani siz şu an Risale-i Nur e, okuyan grupların hepsi ne bu haberi söylesek bu haberle ilgili diyecekler ki ya o başka, onlar başka bir şey yapıyordur. Orada konuşulan başka. E, bu haberin detayını okusalar aslında detayında gerçekten sadece Risale-i Nur okunduğunu görecekler. Sadece Kur'an tefsiri okunduğunu görecekler. Sadece insanların sohbet için bir araya geldiğini görecekler. Yani başka bir faaliyet yok.
Bu faaliyet onların da yaptığı faaliyet aslında. Aynı faaliyet. Yani bu faaliyet bugün eğer suç olarak kabul edilmesine müsaade ederlerse yarın kendi yaptıklarının da suç olarak deklare edilmesini sağlayacaklar. Buna sebebiyet vermiş olacaklar. Burada aslında her zaman karşılaştığımız bir hadise. Evet, Risale-i Nur okumak suç değil ama eğer biz bunun suç olmadığını yüksek sesle söylemeye amasız, fakatsız, ama onlar şunlar, ama bunu işte Twitter'da yapmışlar, ama açık kaynaklarda yapmışlar, ama üç kişi bir araya gelmişler, ama onlar farklıdır filan denmeksizin bu yapılan suçtur, bu yapılan yapılanın e, yapılan faaliyet suçtur. Yani, yap, yani polisler tarafından yapılan faaliyetin suç olduğu, onları gözaltına alma kararı, onların e, tutuklanma kararı, cezaevine gönderilme kararının aslında yasa dışı olduğu, hukuk dışı olduğunun söylenmesi gerekiyor ki yapılan faaliyetin suç olmadığı ortaya çıksın. Yoksa bu öyle bir gerçekten <clears throat> her seferinde konuşuyoruz. Yani burada insanlar dur de, demediği müddetçe bu iş genişleyerek yayılıyor. E, olaydan haberdar olmasak kendi içimizde bile yani sosyal medyada bir sohbet odasında insanlar Risale-i Nur okuyorlar, dinliyorlar. Bundan dolayı operasyon olur mu? Biz bile diyebiliriz ki ya olmaz yani o kadar da olmaz, o kadar da gitmezler filan diyebilirdik. Ama işte gidiyor. Niye gidiyor? Ya buna dur demediğin müddetçe bu artarak gidiyor. Yani o gerçekten hukuksuzluk öyle bir bataklık. Orada durdurmazsan seni de içine alıyor, senin elini uzattığın kişiyi de alıyor, öbürünü de alıyor ve yani genişledikçe genişliyor. <clears throat> O yüzden inşallah bunun bunun farkına varırlar. Yani
Araya girip bir şey sormak istiyorum. E, iki bin on dört yılında Bakanlar Kurulu bir karar alıyor. Diyor ki Risale-i Nur'ların basım ve dağıtım hakkını Diyanet'e devrediyor. Bunu çok büyük bir fütuhat olarak, yani çok muazzam bir gelişme olarak duyurdular ama bir diğer taraftan da şu. Bazı Nur talebeleri de buna karşı çıkıyor. Ama bunu çok önemli bir şey olarak, haber olarak, çok önemli bir gelişme olarak karşılayan Nur talebeleri oldu. Mesela Sabah gazetesinde iki bin on beş yılında bir haber yayınlanıyor. Haber bu. Diyor ki kanun ve kararname ile telif ve yayın hakları Diyanet İşleri Başkanlığı'na verilen Risale-i Nur'ların tamamının iki bin on beş yılı içinde basılmış olacağı öğrenildi. Korsancı ve tahrifatçı medya kuruluşları ise bandrol almayarak kara propagandaya devam ediyor vesaire diye bunları eleştiriyor. Ve iki bin on beş yılında eserlerin tamamının basılacağı haberi var burada. Tabii e, o, o gün bazı eserler basılıyor. Fakat daha sonra bu, e, bu eserler basılmıyor. Öyle kalıyor. Şimdi ben şöyle bakıyorum aslında. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Bakanlar Kurulu kararıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bastığı ve dağıttığı bir kitabı okumak ve bu kitabı yorumlamak suç oldu ve insanlar bundan dolayı tutuklandı. Aslında işin özeti bu değil mi?
Evet, böyle. İşin özeti bu. Yani bunun arkasında bir şey aranmaması gerektiğini ifade ediyorum. Ya bunun arkasında bir şey vardır. Arkasında bir şey yok. Sadece Risale okumuşlar. Sadece Kur'an tefsiri okumuşlar. Sadece bir araya gelmişler, sohbet etmişler. Arkasında hiçbir şey yok yani. O e, işte sorular sosyal medyada yer alan Sevinç Hanım'ın yaptığı haberdeki soruları gördük yani. O sorularda zaten gerçeğin bu olduğu söyleniyor. Kafalarının arka planında işte altı tane ülke, yedi tane ülke, şehir, ya bunlar organize olmuşlar. İnternet dediğimiz böyle bir şey zaten. İnternette insanlar e, yani lokasyonları ne olursa olsun katılıyorlar, programa dahil oluyorlar, dinliyorlar. Yani buradaki realite gerçekten sizin dediğiniz gibi e, Diyanet'in bastığı Risale'nin okunması suç olarak kabul edilmiş. Yani bu, bunu bunun arkasında başka bir şey aramaya gerek yok yani. Yani ülkenin ülkenin geldiği hukuksuzluk e, boyutunu göstermesi açısından o boyut her gün zaten artıyor da böyle bir durum. Yani Risale okumak suç olur mu? Yarın Kur'an-ı Kerim okumak da suç olur. Olur yani.
E zaten zaten biliyor, biliyorsunuz zaten yani Gülen cemaatinin evlerine veya işte kurumlarına yapılan baskınlarda e, suç delili olarak e, el konulan materyalleri sergiledikleri zaman bunların içerisinde Kur'an-ı Kerim de vardı, Peygamberimizin hayatını anlatan kitaplar da vardı, dua kitapları vardı.
Zor bir şey değil yani.
Ben şöyle düşünüyorum Nurullah Bey, iki bin on dört yılında, iki bin on beş yılında ki o zaman da bir takım eleştiriler yapılmıştı. Yani bu yapılan teşebbüse dair. O tarihteki iktidarın Risale basan iktidarla şimdiki iktidar arasında da epey bir farklılık olduğunu düşünüyorum. Şimdi artık yani o gün kendilerince e, dini topluluklara, dini cemaatlere mavi boncuk dağıtan, nur talebelerine mavi boncuk dağıtan iktidar bugün artık o mavi boncuk dağıtma konusunu şuna, e, şuna evrilmiş durumda. Bana secde edersen, bana biat edersen, bana oy verirsen, beni desteklersen ne okursan oku kardeşim. Risale-i Nur oku. Benim baş tacımsın. Sana ben istediğin gibi ihale de veririm, sana yer de veririm, yurt da veririm, kitaplarını da basarım, her türlü maddi manevi yardım yaparım. Ama bana biat etmiyorsan istersen Kur'an oku, istersen hadis oku, ister dua oku, ister Peygamberimizin hayatını oku. Ben seni alırım, hapislere atarım. Ve şimdi artık öyle bir noktaya geldik ki işte geçtiğimiz haftalarda çok konuştuk. yirmi sekiz Şubat'ta başörtüleri bacımız edebiyatı yapan adamlar şimdi başörtülü bacılarına yaptıkları zulümlerin artık haddi hesabı yok. Şimdi bu operasyonda e, aslında gözaltına alınan ve tutuklananlar kadınlarmış. Öyleymiş yani aldığımız bilgiye göre. Fakat operasyonun haberlerini yaparken e, erkekleri gözaltına almış gibi erkek fotoğrafları kullandıkları haber yansıdı. Bunun nedeni de şu, işte başörtülü kadınlara yapılan operasyonlar, e, onların gözaltına alınması görüntüleri e, İslami duyarlı olan insanlar üzerinde negatif etki yapıyor. E yapma kardeşim o zaman negatif etki yapıyorsa yapma.
Evet.
Yani yirmi sekiz Şubat'ta o kadının başörtüsünü e, zorla çeken bir görüntü vardı üniversite kapısında. O yirmi sekiz Şubat'ın sembol fotoğraflarından bir tanesi. Ama genel olarak ikna odaları vardı üniversitelerin kapısında. İkna odalarında insanlar ikna, ede, ikna ediyorlardı tırnak içerisinde. Öyle içeriye alıyorlardı. Şimdikilerin ikna diye bir kaygıları da yok artık. Alıyor, tutukluyor, başörtüsünü çıkartıyor. Ya bununla ilgili zaten çok fazla şey geliyor, şikayet geliyor cezaevlerinde. Mesela e, Anayasa Mahkemesi'nin bir kararı var. Yani san, yani ismini hatırlamıyorum ama bir hakim Kur'an-ı Kerim istiyor. Kur'an-ı Kerim vermiyor Anayasa, e, cezaevi idaresi. Daha sonra konuyu Anayasa Mahkemesi'ne taşıyor ve Adalet Bakanlığı bir savunma yapıyor. Diyor ki e, bu tırnak içerisinde FETÖ'cüler e, birbirleri arasında Kur'an ayetlerini e, paylaşarak, Kur'an ayetlerinden işte çıkarımlar yaparak birbirlerine moral verdikleri görülmüştür ve bundan dolayı işte Kur'an-ı Kerim sınırlı sayıda verilmektedir. Ya arkadaş bu herhalde bu eski Komünist Sovyetler Birliği'nde belki böyle bir şey görülebilirdi. Şimdi bunlar sabah akşam Kur'an okuyor, sabah akşam dindar olduklarını iddia ediyorlar ve yapılan şey ortada. Yani korkunç bir yani din düşmanlığı, İslam bu aslında hangi dinden olursa olsun. Adam Hristiyandır, İncil e, okumak ister. Vermek zorundasın kardeşim. Hangi dinden olursa olsun.
Otoriterlik böyle bir şey. Yani diyorsunuz ya, hangi kitabı hangi kitabı okuyacağına, hangisini okumayacağına, ne zaman okuyacağına, nerede okuyacağına, nasıl okuyacağına, kimle beraber okuyacağına o karar vermek istiyor. Otorite karar vermek istiyor. E, siz otorite karar vermediği müddetçe sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Eğer buna e, evet derseniz, ben otoritenin her dediğine evet diyeceğim derseniz sizin bütün e, yaşam alanınıza müdahale etmek istiyor. O şöyle bir şey olmuyor yani. Otoriterlik gündeme çıktığında ben senin sadece şu alanla müdahale ederim, onun dışındaki alanla müdahale etmem. Yok. Yani gelir yatak odasına da müdahale eder yani. O, o çünkü onun sınırını koyamadığı müddetçe otoriterlik her tarafa girmek isteyecek. Yani evine nasıl yapıyor? İşte kamera koyuyor. Yani kamerayla seni izlemek isteyecek. Acaba ne yapıyor orada? Ne düşünüyor? Düşüncesi ne? Beynine belki e, bir çip takmaya çalışacak. Yani bu böyle bir şey. O yüzden e, bunun bunun farkına varmak için anlatıyoruz. Yani geçenlerde e, Gazze protestoları sonrasında protestoya katılanları gözaltına almışlar. E, onları da çıplak aramaya maruz kalmışlar. E, bunun, bununla ilgili isyanlarını dile getiriyorlardı. Haklı isyanlarını. Ama maalesef evet bir realite buydu. Yani buradaki e, haklı isyanları birleştiremediğimiz müddetçe bu devam edip gidiyor. Yani bugün sana yapılıyor, sana yapıldığı zaman haklı olan bir şey bana yapıldığı zaman haksız e, olduğunu söylersem e, bu yapılmaya devam ediyor bu hukuksuzluk. Kime yapılırsa yapılsın, nerede yapılırsa yapılsın, ne zaman yapılırsa yapılsın bu haksızlıktır, hukuksuzluktur, bu asıl bunu yapanlar suçludur diyebilmemiz lazım.
Biz zaten bunu ifade etmeye çalışıyoruz. Buradaki durum da o. Yani keşke e, o yani dosyaya dair detaylar daha fazla ortaya çıksa, görsek, yani insanlarla ilgili neler olduğunu, bunu herkes görse, okusa, yani kendisinin kendisini görecek yani en azından dini cemaatler, tarikatlar, yani bir baksalar bu kararları, ya biz de aynı şeyleri yapıyoruz aslında. Bizim de yaptığımız faaliyet bu. Biz de bir araya geliyoruz. E, demek bizim de yaptığımız suçmuş. Eğer bunların yaptığı suçsa, bunların suç olduğunu kabul edersek iki gün sonra bizim yaptığımıza da suç derlermiş demeleri gerekiyor. Yani inşallah o basireti gösteririz. Şu ana kadar gösteremedik de bundan sonraki süreçte gösteririz.